Mi yapmış?
Nedeniyle ayrıca birçok kırsal mahallenin de bağlantı yolları kesildi. Meteoroloji yağışların hafta boyu süreceği uyarısında bulundu.
Ağzıyla pipetinin şeyini yapmış.
Muğla'nın Bodrum ilçesinde ise sabah saatlerinde etkili olan yağış yerini hortuma bıraktı. Doğa olayı kıyıdakiler tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Yaklaşık 5 dakika etkisini gösteren hortum hasara neden olmadan bir süre sonra kayboldu.
Sayın seyirciler, Mersin'in Silifke ilçesinde bulunan koruma altındaki Göksu Deltası'nda yangın çıktı. Arazinin bataklık olması nedeniyle müdahale edilemeyen yangın kendiliğinden söndü. Çok sayıda kuş ve bitki türü barındıran Göksu Deltası'nda henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Bölgeye gönderilen ekipler arazinin bataklık olması dolayısıyla yangına müdahale edemedi. Kendiliğinden sönmesi beklenen yangının çıkış nedeni araştırılıyor. Tarihi kapalı çarşıda bir kuyumcu dükkanı soyuldu. Kayıplara karışan hırsız veya hırsızlar kaçmaya çalışırken iki torba altını da düşürdü. Olay gece saat 3 sularında meydana geldi. İddiaya göre bir otomobille çarşının Kalpakçılar Caddesi'ndeki kapısına gelen kimliği